Bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün masamızda tek ve çok güçlü bir kaynak var. Zlatan Ibrahimović'in Adrenalin adlı kitabı.
Bu şey, sıradan bir otobiyografi değil. Daha çok kırk yaşına basan bir efsanenin kariyerinin alacakaranlığında tuttuğu bir tür günlük gibi. Amacımız da belli aslında. Sahadaki o durdurulamaz gücün, o tanrı personasının arkasındaki insanı anlamak. Onun neyin ileri ittiğini, neyin ayakta tuttuğunu ve belki de en önemlisi onun neyin ölesiye korkuttuğunu keşfetmek.
Kesinlikle ve konuya hemen girelim istersen. Çünkü bu kitap sadece attığı golleri veya hani kazandığı kupaları anlatmıyor. Ibrahimović'in zihin dünyasını, hatta tüm varoluşunu şekillendiren iki zıt kutup var ve bütün kitap bu gerilim üzerine kurulu aslında. Adrenalin ve denge. Bu iki kelime onun için her şey demek. Bu bölümde bu iki kavram arasındaki o bitmek bilmeyen savaşın onun kariyerini, o meşhur çatışmacı kişiliğini ve geleceğe dair en derin korkularını nasıl şekillendirdiğini çözeceğiz. Zaten kendisi de kitabın başında anahtarı veriyor bize. Eskiden diyor saf adrenalindim ama şimdi adrenalin ve dengeyim. Harika bir başlangıç noktası. O zaman ilk kelimeyle başlayalım. Adrenalin.
Kitabı okurken anlıyorsun ki Zlatan için futbol, para veya şöhretten çok damarlarında hissetmek zorunda olduğu o adrenalinle ilgili. Resmen bir bağımlılık gibi. Amerika'dan, L A Galaxy'den sonra hani kariyeri bitti gözüyle bakılırken Avrupa'ya dönüş hikayesi bu durumu o kadar net gösteriyor ki.
Kesinlikle. O dönemde menajeri efsanevi Mino Raiola'ya telefonda aynen şunu söylüyor. Mino, beni ikna etmenin tek bir yolu var. Adrenalinle diyor. Bana sıradan bir sözleşme, rahat bir kulüp bulma. Damarlarıma adrenalin pompalayacak, imkansız gibi görünen bir meydan okuma bul.
İnanılmaz. Bu kırk yaşına merdiven dayamış bir oyuncudan duyulacak bir söz değil.
Hiç değil. Bu hala en tepede savaşmak isteyen bir gladyatörün manifestosu gibi bir şey. Ve o meydan okumayı da buluyor sanırım. A C Milan.
Evet, Milan. Ama o zamanki Milan, bugünkü şampiyon Milan değil. Tam bir enkaz halindeler, değil mi?
Enkazdan da öte, kitapta o dönemi anlatırken kullandığı bir referans var. Bergamo'da Atalanta'ya karşı alınan o beş sıfırlık hezimet.
Evet, evet hatırlıyorum o maçı.
Kulüp tarihinin en ağır yenilgilerinden biri. Takım dağılmış, özgüven sıfır, taraftar isyanlarda. İşte Ibrahimović için bu tablo mükemmel bir fırsat. Kendi deyişiyle dünyanın en prestijli kulüplerinden birini tekrar olması gereken yere, yani zirveye taşımak. Aradığı o saf, yüksek oktanlı adrenalin tam olarak buydu.
Kolay bir zafere değil, imkansız bir savaşa gitmek istiyordu yani.
Aynen öyle.
Peki Milan'a ayak bastığı andan itibaren ne oluyor? Çünkü yarattığı etki o kadar ani ve büyük ki kitapta buna Milanello devrimi adını veriyor. Bu çok iddialı bir tanım.
Çok iddialı, evet.
Bu devrimi tam olarak nasıl yapmış? Sadece antrenmanda bağırıp çağırmaktan ibaret değildir herhalde.
Değil tabii ki. Bu bir zihniyet devrimi. İlk antrenmana çıktığında gördüğü manzara karşısında şok olduğunu anlatıyor. Kimsenin koşmadığı, rekabetin olmadığı, herkesin halinden memnun olduğu bir atmosfer. Ve ilk iş olarak en çok koşan oyuncuların yanına gidip onlarla birlikte koşmaya, en tembel görünenlerinse karşısına dikilip onlarla yüzleşmeye başlıyor.
Vay be! Hatta teknik direktör Stefano Pioli'ye söylediği bir söz var ki onun liderlik anlayışını resmen özetliyor. Hoca diyor, ben koşarsam hepsi koşar. Ben savaşırsam hepsi savaşır. Ve söylediklerimi dinlerler. Yoksa hepsi boş laf olur. Yani liderlik konuşarak değil, yaparak olur diyor. Herkesten daha çok çalışarak o ahlaki üstünlüğü ele geçiriyor ve sonra herkesi peşinden sürüklüyor. Bu gerçekten de bir devrim.
Aynen öyle. Ve bu sadece sert bir tavır da değil, altında yatan bir felsefe var. Her antrenmanın her saniyesinde savaşmak, acı çekmek, sahanın her santimi için rakiple boğuşmak. Kitapta sık sık acı çekmek kelimesini kullanıyor. Çünkü şuna inanıyor, eğer kağıt üzerinde en güçlü takım sen değilsen, kazanmanın tek bir yolu vardır, rakipten daha fazla acı çekmeyi göze almak.
Anladım. Milan'a geldiğinde takımın tamamen kaybettiği bu zihniyeti adeta tek tek her oyuncunun zihnine yeniden programlaması gerekti.
İşte bu acı çektiren, tolerans göstermeyen tavır, sahadan sokağa taştığında karşımıza o meşhur kibirli, soğuk ve ulaşılmaz Zlatan imajı çıkıyor. Kitapta bu imajla nasıl yüzleştiğine dair çok çarpıcı bir bölüm var. Özellikle Fransa'da yaşadığı o meşhur olay. Evet, o olay onun kamuoyundaki imajını anlamak için resmen bir anahtar. Paris Saint-Germain'de oynarken bir maç sonrası hakem kararını sinirlenip kameralara "Bu bıktan ülke Fransa P S G'yi hak etmiyor" diyor ve kıyamet kopuyor.
Evet, büyük skandal olmuştu.
Politikacılar bile olaya dahil oluyor, ülkeden kovulması isteniyor. Normal bir sporcu ne yapar? Özür diler, yanlış anlaşıldığını söyler. Ama o ne yapıyor?
Tam tersini. Tam tersini. Şöyle bir savunma geliştiriyor. Fransızlar kibirleriyle ünlüdür. Ben de onların kibirinin en iyi temsilcisiyim. Aslında benden daha Fransız kimse yok. Bu inanılmaz bir özgüven ve e, zeka gösterisi. Kendi aleyhine dönen bir durumu tersine çevirip bir karakter beyanına dönüştürüyor. Aslında ben buyum, işinize gelirse diyor.
Kesinlikle ve bu onun temel inancıyla, yani özgünlükle yüzde yüz bağlantılı.
Kendini asla filtrelemiyor, ne düşünüyorsa onu söylüyor, ne hissediyorsa onu yapıyor. Bu durum tabii ki sürekli çatışmalara yol açıyor ama bir yandan da inanılmaz bir saygı uyandırıyor. kırkıncı yaş günü partisinde eski takım arkadaşı, hani en çok kavga ettiklerinden biri olan Gennaro Gattuso'nun ona söylediği söz çok manidar.
Ne diyor Gattuso?
Her zaman özgün davrandın diyor. Onlara vurduğunda bile bu yüzden bu kadar insan bu gece senin için buraya geldi.
Onlara vurduğunda bile özgündün. Bu harika bir lafmış. Bu özgünlük ve çatışma hali Malmö'deki heykelinin yakılması olayına bakışında da kendini gösteriyor. Yani kendi şehrinde heykeli dikilen bir kahramanken rakip bir kulübe ortak olduğu için bir gecede hain ilan ediliyor ve heykeli yakılıyor. Bu onu yıkmış olmalı. Yıkmış ama aynı zamanda bu olayı tüm hayatının bir metaforu olarak görüyor. Kitapta şöyle diyor. İnsanlar beni hep bir kaideye oturtmaya çalıştı, sonra da oradan indirmeye çalıştılar. Heykelime yaptıkları da tam olarak buydu.
Vay canına! Kendisini ne bir kahraman ne de bir hain olarak görüyor. O sadece Zlatan. Bu dışarıdan gelen onayı veya nefreti tamamen reddeden bir bakış açısı.
Gattuso'nun lafına geri dönersek, onlara vurduğunda bile özgündün dedi ya, bu da bizi sahadaki çatışmalarına getiriyor. Kitaptaki Marco Materazzi ile olan hikayesi adeta bir film senaryosu gibi. Bu nasıl bir olay?
Bu, Zlatan'ın kişiliğinin en karanlık ama en net tarafını gösteren bir anı. Juventus'ta oynarken bir maçta Inter'li savunmacı Marco Materazzi ona çok sert bir faul yapıyor ve onu sakatlıyor. Zlatan acı içinde kıvranırken Materazzi'nin ona güldüğünü görüyor. O an intikam yemini ediyor ama hemen değil.
Bekliyor yani.
Bekliyor, tam beş yıl bekliyor. Ajax'a gidiyor, Inter'e transfer oluyor, Barcelona'ya gidiyor ve sonunda Milan'a geliyor.
Beş yıl sonra.
beş yıl sonra bir Milan-Inter derbisinde Materazzi yine karşısında. Maçın bir anında top havadayken Zlatan rakibine doğru hamle yapıyor ve bir dövüş sanatları hareketiyle ona dirsek atıyor. Materazzi yere yığılıyor.
İnanılmaz. Zlatan sonrasında ne dediğini şöyle anlatıyor. Onu hastaneye gönderdim, yanına gidip bu anı beş yıldır bekliyordum, işte oldu dedim. Beş yıl. Bu neredeyse psikopatça bir sabır. Kitapta bu bekleyiş sürecindeki zihin yapısıyla ilgili bir şey söylüyor mu? Yani bu kin onu her gün motive mi ediyordu? Yoksa sadece aklının bir köşesinde duran ödenmesi gereken bir borç muydu?
İkincisi, aynen öyle. Bu onun için kişisel bir mesele değil, bir kural meselesi. Rosengård'daki göçmen mahallesinin sokaklarından getirdiği bir adalet anlayışı bu.
Biri sana bir şey yaparsa karşılığını er ya da geç verirsin. Bu bir öfke nöbeti değil, planlanmış, soğukkanlı bir adalet tecellisi.
Anladım, kendisi de bunu net bir şekilde ifade ediyor. Bir yıl, iki yıl, beş yıl içinde tutabilirim ama asla unutmam. Bu onun ne kadar acımasız olabileceğini ama bu acımasızlığın bile kendine ait bir ahlaki kural seti içinde işlediğini gösteriyor. Bu intikamcı, adrenalin bağımlısı, çatışmacı makinenin bir de tamamen zıt bir yüzü var. Ve sanırım bu noktada hikayenin ikinci anahtar kelimesine geliyoruz. Denge. Bu kadar keskin bir karakter dengeyi nerede ve nasıl buluyor?
İşte madalyonun diğer yüzü burada ortaya çıkıyor. kırk yaşına geldiğinde artık saf adrenalinle yaşayamayacağını anlıyor. Hayatındaki en büyük ve belki de tek dengeleyici güçse ailesi. yirmi yıllık hayat arkadaşı Helena ve iki oğlu Maximilian ile Vincent. Kitabın en şaşırtıcı ve en insani bölümleri onlarla ilgili olanlar.
Oğullarıyla ilişkisi özellikle ilginç. Çünkü onlara karşı da sahada rakiplerine olduğu gibi sert ve talepkar olduğunu anlatıyor. Bu biraz tuhaf değil mi?
İlk bakışta öyle görünüyor ama altındaki motivasyonu anladığında her şey yerine oturuyor. Zlatan, oğullarını kendi devasa şöhretinden, yani o Ibra personasından korumaya çalışıyor. Onların ayrıcalıklı İbra'nın oğulları olarak değil, kendisinin babası olan Zlatan tarafından büyütülmesini istiyor. Bu yüzden çocuklarını okula annelerinin soyadı olan Seger ile kaydettiriyor.
Aa, çok ilginç.
Onları şöhretinin bir hediye değil, bir yük olmasını engellemeye çalışıyor.
Peki o sert tavrın sebebi ne? Sabahın köründe sprint antrenmanları, zorlu dağ bisikleti turları, onlara adeta profesyonel bir sporcu gibi davranıyor.
Çünkü onların karşılaşacağı en büyük zorluğun Ibrahimovic'in oğlu olmanın getireceği devasa zihinsel yük olduğunu biliyor. Zlatan'ın kendisi Malmö'nün gettolarından sıfır beklentiyle zirveye çıktı ama oğulları
Onlar zirvede doğdu.
aynen doğdukları andan itibaren babaları gibi olmak beklentisiyle yaşıyorlar. Babalarının onlara uyguladığı bu acımasız sertlik aslında bir tür koruma kalkanı, onları dünyanın Zlatan'ın oğlu etiketine karşı zihinsel olarak hazırlamaya, bir nevi çelikleştirmeye çalışıyor.
Yani aslında bu bir sevgi gösterisi, sadece Zlatan'a özgü bir yöntemle gösteriliyor. Ama bu sert imajın tamamen çatladığı, o tanrı maskesinin düştüğü çok duygusal bir an da var kitapta. Oğlu Vincent'la yaptığı bir görüntülü konuşma.
Evet, o an kitabın belki de en dokunaklı anı. Milan'da kamptayken oğlu Vincent'la görüntülü konuşuyor. Konuşmanın sonunda oğlu basitçe "Seni özledim baba" diyor.
O an Zlatan'ın iç dünyasında bir deprem oluyor. Telefonu kapattıktan sonra kendi kendine şöyle söylediğini yazıyor. Milan'la olan sözleşmemi hemen şimdi yırtıp atacağım ve eve döneceğim. Çünkü oğullarım her şeyden ama her şeyden önce gelir.
Vay canına.
O an ne Milan, ne şampiyonluk, ne de adrenalin umrunda. Sadece bir baba var ve oğlunu özlüyor. Bu, o kırılmaz zırhın ardındaki insanı en çıplak haliyle gördüğümüz an. Bu kırılganlık, bu insani an sanırım bizi doğrudan onun en büyük korkusuna getiriyor. Çünkü kitap ilerledikçe, özellikle sonlara doğru alttan alta işleyen çok belirgin bir kaygı var. Emeklilik.
Kesinlikle. Kitabın adı Adrenalin ama asıl hikaye adrenalinin yokluğu korkusu üzerine kurulu. Mesele para kazanmayı bırakmak değil. Mesele kimliğini, varoluş nedenini ve en önemlisi o bağımlısı olduğu adrenalini kaybetme korkusu. Kitaptaki en çarpıcı cümlelerden biri şu. Futbolu bıraktığımda beni neyin beklediğini bilmediğim için korkuyorum. O boşluktan korkuyorum. Şimdi sahada Chiellini'ye karşı savaşırken içimde kabaran o adrenalini, o duyguyu markette sıra beklerken nerede bulacağım? Burada çok ilginç bir çelişki var. Bir yandan emekli olup yorumculuk yapan eski futbolcuları ilgi ihtiyacı içinde olmakla eleştiriyor ve kendisinin asla böyle bir şeye ihtiyacı olmayacağını söylüyor ama hemen ardından önceden planlanmış antrenmanlar, maçlar, seyahatler olmadan korkunç bir zaman deniziyle baş başa kalma dehşetini itiraf ediyor. Aslında bu aynı madalyonun iki yüzü değil mi?
Tam olarak öyle.
Korktuğu şey tam olarak onların içine düştüğü o boşluk.
Tam olarak öyle. Bu kibrinin bile korkusunu gizleyemediği nadir anlardan biri. Diğerlerini küçümsüyor çünkü onlar da kendi gelecekteki halini görüyor ve bundan ölesiye korkuyor. Hayatı boyunca her şey kontrol altındaydı. Vücudu, top, rakipleri, medya ama zamanı kontrol edemiyor. Kariyerinin sonunu getirecek olan biyolojik saati kontrol edemiyor. Ve o son düdük çaldığında onun neyin beklediğine dair hiçbir fikri yok.
Anladım.
Bu, her şeyi fethetmiş bir adamın son ve en büyük bilinmeyenle yüzleşme hikayesi.
Peki, bu derinlemesine incelemeden sonra elimizde ne kalıyor? Zlatan Ibrahimović portresi nasıl şekillendi? O, meydan okuma olmadan yaşayamayan, yüksek riskin ve mücadelenin getirdiği adrenalinle nefes alan bir savaşçı. Ama aynı zamanda kırk yaşında kariyerinin sonuna yaklaşırken ailesiyle denge bulmaya çalışan ve kendisini bekleyen o korkutucu sessizlikle nasıl başa çıkacağını bilmeyen bir baba.
Kesinlikle.
Ve seni de şöyle bir düşünceyle baş başa bırakalım. Kitap bize onun kendi kendine sorduğu, aslında hepimizin bir noktada sorduğu kışkırtıcı bir soruyu miras bırakıyor.
Hayatını bir amaç uğruna bir savaş alanında geçirdikten sonra son düdük çaldığında gelen o mutlak sessizlikle nasıl savaşırsın?
Çok iyi soru. Yıllarca en büyük rakibin Giorgio Chiellini gibi savunmacılar olmuşken, bir anda en büyük rakibin boş bir takvim olduğunda ne yaparsın? Zlatan'ın asıl mücadelesi şimdi başlıyor olabilir.